Herkese selam, ben Selin ve Dünyam'a hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz yüksek ihtimalle Instagram'daki bu dans ve şarkı cover sayfamdan tanıyorsunuzdur ama oradan tanımıyorsanız da buradan ilk defa gördüyseniz de hoş geldiniz. Bu kanalda böyle her hafta farklı konsepte güzel eğlenceli videolar yayınlamaya çalışıyorum. Bu videolardan hoşlanırsanız beğenip kanala abone olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu haftaki video aslında benim aklımda olan bir video fikri değildi. Yani hani böyle durup Allah'ım hani böyle bu konuda bir video çekeyim falan filan triplerine girmedim yani. Bu bir istek videoydu. O da şöyle, yorumlarda bana bazen e, istek video atıyorsunuz, yani istek video. Şey peçeteyi yazıp böyle gönderiyorsunuz. <laughs> İstediğiniz video fikirlerini vesaire YouTube yorumlara yazıyorsunuz. Ben de oradan alıp hani kafama uyanları ya da evet yakın zamanda çekebilirim ya da şöyle çekebilirim, böyle çekebilirim diye yani uyanları alıp içerik üretiyorum bunlardan. Bu videonun yorumlarına da böyle istediğiniz video fikirlerini yorum olarak atabilirsiniz. Daha da fazla uzatmadan artık videoya geçelim. Başlıktan da gördüğünüz gibi bu haftaki videomuzun konusu Acemi Cadı Toygar mı, Selim mi? Şimdi ben bu video için tabii ki kalktım. Ee, öncelikle bir araştırma yaptım. Çünkü hani Acemi Cadı'yı evet ben televizyonda yayınlanırken falan izlemiştim ama hani bir milyon yıl önce falan yayınlanmış bir dizi, hatırlamıyorum hiçbir şey. Bir de çocukken izlemiştim falan. Ee, onun için gittim işte önce YouTube'dan bir Acemi Cadı bölümlerini izlemeye başladım. Hızlı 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 ama yetmiş ay bilmem kaç tane falan bölüm var. Baktım onlar olmayacak. Bu sefer YouTube'dan işte Toygar sahneleri izledim. Selim sahneleri izledim. Toygar Selim sahneleri izledim. Ayşegül Toygar sahneleri işte Selim Toygar, Ayşegül Toygar falan böyle kafam karıştı artık kaç tane kombinasyon varsa hepsini açtım böyle pıtı pıtı izleyebildiğim kadar izledim. Şimdi ilk olarak Selim'le başlayalım isterseniz. Şimdi bakalım. Selim arkadaşlar evet düzgün bir aile çocuğu. Çocuğun eli yüzü de düzgün, yani böyle çirkin mirkin bir çocuk da değil. Yani oturmasını kalkmasını falan da biliyor, düzgün temiz bir aile çocuğu, dersleri mersleri de iyi, her şey okey. Ya aslında bakınca Selim düzgün okey bir çocuk. Ama peki Selim'le ilgili ne var biliyor musunuz? Selim çok kavgacı bir çocuk arkadaşlar. Evet, şimdi bunu Selim için söylememi biraz şaşırıyorsunuz belki. Çünkü hani mafya olan Toygar değil miydi, ne alaka Selim'in kavgacı olması? Hayır. Selim kavgacı. Ne zaman Toygar ve Selim karşı karşıya gelse Selim sürekli Toygar'ın bir yakasına yapışma. Şey yani böyle bir yakasına yapışıyor, bir kavga çıkartmıyor, bir Toygar'ın üstüne yürüme hareketleri falan filan. Bütün agresif ve saldırgan tavırların hepsi Selim'den Toygar'a doğru çıkıyor. Toygar evet, Toygar'da şey var, kudurtuculuk. Toygar tam bir kudurtucu arkadaşlar. Ama Toygar öyle şey yapayım, dalayım bilmem ne, bu tarzlara Selim'e göre bir adım daha geride. Selim çok kavgacı bir çocuk. Hani bütün itişler kakışlar hepsi Selim'den. Hepsi. Hani böyle hiç öyle hani görünüyor ya çocuğu temiz bir çocuk bilmem ne oturması değil. Değil. Zaten sıkıntı bu. Asıl böyle melek görünümlü şeytanlardan korkacaksın. Hani bakarsın dersin ki ya abi bu çocuk süt çocuğu falan filan dersin. Böyle kedi gibi falan değil. Pençeleri var Selim'in ve çok sık çıkartıyor pençeleri. Selim'in bu kavgacı olmasının yanında bir özelliği daha var. Eğer benim Disney'in harcadığı çiftler videomu izlediyseniz orada da görmüşsünüzdür. Thomas'tan bahsediyorum, Violetta'daki, ve onun biraz ensesine vur ekmeğini al tipinde bir karakter olduğunu söylüyorum ve bundan hoşlanmadığımı söylüyorum. Şimdi Selim teknik olarak ensesine vur ekmeğini al tipinde bir karakter değil çünkü dediğim gibi kavgacı. Ama Selim ne zaman öyle biliyor musunuz? Etrafında kızlar olduğunda.
Bak Tuğçe geliyor, buna salak salak asılıyor, bir şey demiyor. Ayşegül geliyor, asılıyor, bir şey demiyor. Bir ara bunun şey Hazal Kaya'nın oynadığı işte çocukluk arkadaşı geliyor falan. Fingir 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 fingir. Selim ona da eriyor. Selim'in böyle ona er, ona yavşayan, böyle ona asılan kadınlara karşı böyle bir erime potansiyeli var. Böyle kolay kolay ağırlığını koymuyor. Mesela birisi, abi bak herhangi bir kız Selim'in yanına gitsin, tamam mı? Azıcık gülümsesin, iki kıkırdasın, böyle azıcık fingirdesin. Selim'e istediği her şeyi yaptırır. Ha tabii ki aksinin olduğu sahneler oldu mesela. Hani Tuğçe Selim'e asılıyor. Selim diyor ki ya ben Ayşegül'le birlikteyim falan filan. Bunların hepsi hep Ayşegül'le sevgili olduktan sonra oluyor. Ama hani genel olarak Selim mesela Ayşegül'le en ufak bir kavgaları olsun, tamam mı? En ufak bir anlaşmazlıkları olsun. Selim'in yanına bir tane kız koy, Selim onunla gider. Hani ya evet ama benim Ayşegül'le aram kötü falan filan değil. Mesela diziye atıyorum o şey alın, misafir oyuncu falan alın, tamam mı? Tuğçe'ye çünkü bir yerden sonra artık nefret ediyor Tuğçe'den de. Hani o şey alın ve atıyorum Ayşegül'le kavga etsinler. Sonra kızın biri gelsin Selim'in yanına oturup <laughs> yapsın. Selim onunla gider. Selim'in de böyle bir sıkıntısı var. Yani kızlar konusunda. Selim seviyor. Kız ilgisi seviyor. Anlatabiliyor muyum? Kızlar bana ilgi duysun. Ben zaten basketçi biliyorsunuz, okul takımında bilmem böyle salak salak bir ilgi şeyi var yani Selim'de. Mesela atıyorum Ayşegül'le Toygar'ı görüyor. Ayşegül'le başka bir herifi görüyor. Bilmem ne. Gördüğü gibi yargısız infaz yapıyor ki Ayşegül o sırada onun sevgilisi olmasına rağmen çekiyor gidiyor Ayşegül'e trip atıyor falan filan. E şimdi Ayşegül de aynılarını yapıyor dizide ama zaten Ayşegül'ün ne seviyede salak olduğunu biliyoruz ve şu an bu video Selim ve Toygar hakkında olduğu için Ayşegül de şunu yapıyor, Ayşegül de bunu yapıyor şeylerine hiç girmiyorum. O kız zaten salak. Peki Selim benim onayladığım biri mi? Değil. Çünkü hem kavgacı biri, hem yargısız infaz yapıyor, hem de kadınların ilgisini, kızların ilgisini çok seviyor ve bunlara karşı bir hareket, bir aksiyon almıyor. Kim nereye çekerse oraya gitme potansiyeline sahip bir insan. O yüzden Selim benden geçer not almıyor arkadaşlar. Sorry. Şimdi gelelim Toygar'a. Toygar hakkında ne düşünüyorum? Toygar'ın ne şey yapmışım? Toygar'ın ilk geliş sahnesinde arkadaşlar biz şunu görüyoruz. Selim'le Ayşegül işte okulun kenarında dışarıda bir yerde işte fingir diyorlar. Bir şey konuşacaklar falan, işte sevgilim olacaklar, ne olacaklar, salak bir muhabbet. O sırada bir araba geliyor. Arabanın içinden bir mısır koçanı atılıyor. Yenmiş bu koçan Selim'in kafasına geliyor. Sonra o araba duruyor, iniyor, işte ne oldu falan filan yapıyor. Daha sonra Selim arkasından bağırıyor arabanın. Küfür etmiyor da yani hani tabii ki çocuk dizisi olduğu için ama hani siz küfür etmiş gibi hayal edin. Hani ne yapıyorsun falan der gibi. Ee, hani sahnenin aslında vermeye çalıştığı bize o. Tabii veremiyor. Neyse sonra işte bu Toygar iniyor. Bunlar bir atışıyor ve gene o sahnede ilk tabii ki Selim Toygar'ın üstüne yürüyor. Atar gider yapıyor. Bir şeyler yapıyor falan filan. Şimdi mesela burada Toygar'ı elimize alırsak öncelikle sokağa çöp atıyor. Bu inanılmaz derece bir davar davranışıdır. Medeniyet mi görmedin Allah'ın çomarı. Gerçekten. Yani bu benim için, ya ben mesela sokağa çöp atan, sokağa tüküren, mesela sigara izmaritini falan da yere atan, işte sigara çöpünü yani şu paketini yere atan, işte ne bileyim başka böyle bu tür medeniyet dışı davranışlarda bulunan insanlar, illa erkek olmak zorunda değil bu insanlar benim için Aşırı eksi puanda. Gerçekten hani yani çöp atmayı öğrenmiş olman gerekiyor artık. Hani çöpün nereye atılacağını biliyor olman gerekiyor. Yapmıyorsun. Bu benim için inanılmaz büyük bir eksi. Ki Toygar'ın iyi huyları var mı? Birazcık da iyi huylarından hemen bahsedelim. Şimdi öncelikle Ayşegül'e sürekli hanımefendi vesaire demesi. Bu e, konuşma dili arkadaşlar çok önemli. Gerçekten. Hani iletişimde konuşma dili. Hani birisinin sana işte ne yapıyorsun falan filan demesiyle işte düzgün bir dille konuşması, böyle hitap ettiğinde pişt karı falan gibi ya da hani kadın buraya gel tarzı ya da işte isminle böyle ama hani langırlı lungurlu konuşmasıyla hanımefendi, beyefendi tarzı konuşması tabii ki arada arkadaşlar fark var. Şimdi yalan yok. Var yani. Kibarlık, bir beyefendilik, bir centilmenlik ki bunun Toygar'dan gelmesi de ilginçtir. Normalde bakınca mafya ya çünkü. Neyse. Bunlar tabii ki artı. Hani Ayşegül'e olan tavrı. Tabii ki artı. Onun dışında Toygar'ın başka ne özelliği var? Toygar'dan hoşlanan başka bir kız olduğunda Toygar ay aman buna da bakayım işte şuna da bakayım böyle, böyle şeyleri yok. Bakıyor, mesafesini koruyor ve Ayşegül'e gitmeye devam ediyor. Anlatabiliyor muyum? Sürekli tek şeyi var Ayşegül. Bu da tabii ki güzel, doğru olması gereken bir şey ki Ayşegül aslında bakınca aralarında hiçbir şey olmamasına rağmen bunu yapıyor. Hani başka kızların karşı cinsin ilgisinden dolayı götü başı dağıtmayan bir karakter. Ondan sonra Rüya karakteri geliyor bir yerden sonra biliyorsunuz ve Rüya'nın Toygar'dan hoşlandığını biliyorsunuz. Toygar Rüya'dan zerre kadar hoşlanmıyor. Aslında yani başlarda sonrasında sevgili oluyor falan ama hani başlarda görünce Rüya'dan zerre kadar hoşlanmıyor ama Rüya zorbalık gördüğü için e, Rüya'yı koruyup kolluyor, Rüya'yı himayesine alıyor. Aynı zamanda Rüya ondan hoşlanırken de Rüya'yı incitecek şekilde karşılık vermiyor Rüya'ya. O itikmiyor, kalkmıyor, hani hayır olmaz senden rezil karı falan bu tarz şeyleri giymiyor işte. Hani ittiriyor falan Rüya Hanım falan filan gene bu şekilde davranıyor. Rüya'ya da böyle davranıyor direkt e, aynı şekilde. Bu da keza bir artı. Çünkü biliyorsunuz hani götü kalkma durumu yok. Anlatabiliyor muyum? Rüya da benden hoşlanıyor bilmem ne. Bunu yapacak çok fazla erkek var. Toygar'ın da karakteri böyle değil. Peki Toygar'ın artılarını saydık. Peki Toygar'ın eksileri yok mu? Sadece bir tane derim. O da yere çöp atmasını söyledim. Ki aslında bu herhalde geliştirilebilir bir şey ama ya benim için çok kötü bir sıkıntıyla başlayan bir şey. O da benim için çok ince bir çizgi. Bu yere çöp atma olayından bile daha bir ince çizgi. Özellikle erkekler konusunda. Ne biliyor musunuz? Hayırdan anlamamak. Toygar'da bu var. Toygar hayırdan anlayan bir insan değil. Bak şimdi Ayşegül seni bir kere reddetti. Yetmedi. İkinciye reddetti. Yetmedi. Üçüncüye reddetti. Yetmedi. Dört, beş, altı, yedi, sekiz. Taciz mi ediyorsun kızı? Salsana artık. Naz yapıyorum ya arkadaşlar, bir kadının naz yaptığıyla birisini reddetmesi anlaşılır. Hani birisini kibarca reddetmekle naz yapmak arasında fark var. Çünkü naz yapıyorsan hala flört ediyorsun. Kız seninle flört etmiyor. Kız sen ha gerçi Şeyin de var, bu Ayşegül'ün de var şeyleri. Mesela işte sınava geç kalacak. Toygar geliyor işte sizi evinize bırakayım mı falan filan diye şey yapıyor. Sırf sınava geç kalacağı için ay Toygar beni bırakın falan yapıyor. Hani söyle. Mesela şey diyebilir orada, sınava geç kalacağım. Yani arkadaş olarak beni sınava bırakacaksan şey yapabilirsin ya da hani evde, evde bir aile toplantısı var. Büyüyle alakalı bir sınavda onu söyleyemez ama evde aile toplantısı var. Beni çok acil ona götürür müsün dese arkadaş olarak Toygar bunu yapar ama Ayşegül de hemen fingirdemeye başlıyor. Ama bunun dışında da yani defalarca reddedilmişsin, bir dur artık. Bir dur. Bir tane sahne var, onu şey yapacağım. Selim, Toygar ve Ayşegül'ü direkt birazcık anlatabiliyor. Şöyle oluyor, Selim'le Ayşegül kavga ediyor. Ayşegül sınıftan çıkıyor. Koridorda işte ağlaya ağlaya <laughs> diye gidiyor tabii ki salak. Arkasından Selim gidiyor. Ee, bu arada Toygar Ayşegül'ün ağlayarak önden geçtiğini görüyor. Arkasından Selim gidiyor. Selim Ayşegül'e bağırıyor. Ayşegül diye işte. Ee, Ayşegül dönüyor diyor ki sakın arkamdan gelme Selim <laughs> diye gitmeye devam ediyor. Ee, tabii ki Selim arkasından gitmeye devam ediyor. O sırada Toygar bunun kolundan tutuyor. Sadece böyle çeviriyor. Diyor ki birader hani kız gelme dedi, hayır dedi, istemiyorum dedi, anlamıyor musun, duymuyor musun? Bu arada burada şunu öğreniyoruz ki Toygar hayırın ne demek olduğunu biliyor. Sonra Selim böyle direkt dönüyor. Orada da o sahnede de ilk gene Selim direkt Toygar'ın yakasına yapışıyor. Üstüne yürüyor, bir şeyler yapıyor falan. Orada çok fena kavgaya giriyorlar onlar. O müdür falan girip ayırıyor. Bunun sebebi aslında yani bakınca Selim çıkartıyor o kavgayı. Çünkü Toygar o kadar büyük bir şey yapmıyor. Evet aslında ilk fiziksel temas Toygar'dan geliyor ama Toygar sadece Selim'in kolunu tutup böyle çekiyor. Hani Selim gelip Toygar'ın yok şeyini yapışıyor, yok yumruk atıyor, yok kafa atıyor, bir şeyler yapıyor yani. Bu arada bunların hepsini yaşayarak göstermem çok özel. Heh, sonra mesela burada aslında Toygar'ın hayırın ne demek olduğunu bildiğini öğreniyoruz. Bir tek kendisi iplemiyor. Selim'in de tekrar ne kadar kavga carçurt bir insan olduğunu görebiliyoruz. Peki Toygar'da başka ne var? Toygar'dan arkadaşlar Ayşegül'e karşı prenses değil bayağı bildiğim bir kraliçe muamelesi görüyor. Hani yani Ayşegül Toygar'dan tam bir kraliçe muamelesi görüyor ve bu da evet tabii ki aradığımız bir şey. Aranan kan gibi bir şey yani hani kraliçe muamelesi görmek. Ee, ama Toygar'ın bir başka düşük özelliği var. O da çevresine karşı çok saygısız. Hele yanında o iki tane zebellahı var ya bunun, bir tane kodu kodu yürüyorlar. Kalabalık bir ortamda bu yanındaki iki tane godomonu kullanıp açıyor yolu, en öne geçiyor. Başka bir şey yapıyor. Milleti korkutuyor falan. Yani tam bir kabadayı gibi davranıyor vesaire. Çevresine saygısız ve çevresine saygısız insanlar da benim için gene eksi puan düşer, eksi alır, düşük puan alır vesaire vesaire. Yani çevresine saygılı olması lazım. Gerçekten bir beyefendi, gerçekten bir centilmen arıyorsak Toygar evet Ayşegül'e karşı veya yeri gelince diğer hanımlara karşı bu şekilde davranıyor olabilir ama çevresinde geri kalana karşı bir beyefendi, bir centilmen, bir kişilik değil. Peki şimdi gelelim zurnanın zort dediği, zottur zottot dediği yere. Selim mi? Toygar mı? Selim mi? Toygar mı? Selim mi? <laughs> Toygar mı? Arkadaşlar böyle bir durumda kaldığınızda kızlar. Hani mesela iki tane erkek bu şekilde erkek arasında kaldığınızda bir tanesini seçmek zorunda değilsiniz. İkisini birden götürün. <laughs> Harika şeyler değil mi? İkisini birden alın. Niye birini seçiyorsun? Şaka. Hayır. Demek istediğim şu. Bir tanesini seçmek zorunda değilsiniz kısmı doğru. Şöyle. Hiçbirini seçmek zorunda değilsiniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü benim için şöyle, ben Selim'i mi seçerdim? Hayır. Ben Toygar'ı mı seçerdim? Hayır. Çünkü seçmek zorunda değilim. Çünkü Selim'in de eksileri var benim kabul edemeyeceğim. Toygar'ın da eksileri var benim kabul edemeyeceğim. Ve bu yüzden ne Selim ne Toygar. İkisinde de bizimle değilsin diyoruz. Mesela Selim'in evet hata sıkıntıları bunlar ama ben Selim'e tahammül edebilirim. O yüzden Selim'i seçiyorum. Ya da ya ben Selim'e tahammül edemem, Toygar'a tahammül edebilirim. O yüzden ta- Toygar'ı seçiyorum da yanlış. Arkadaşlar tahammül edebileceğiniz değil. Hani gerçekten mutlu olacak birilerini seçmeniz gerekiyor böyle bir durumda. Ha, ama şunu diyebilirsiniz mesela atıyorum yorumlarda. Ya Selim'in evet böyle böyle dediğin eksileri var ama bunlar benim için problem değil. Hani ben bu tür şeyleri problem olarak görmüyorum. Benim hayatımda problem değil. Onun için ben Selim'i seçiyorum diyebilirsiniz. Ya da aynı şekilde Toygar'ın eksilerini saydın ama Toygar'ın saydığın eksileri benim için eksi değil. Onun için ben gene Toygar'ı seçiyorum diyebilirsiniz. Ama benim dediğim eksilere katılıyorsanız ve Selim'le Toygar arasında bu şekilde kaldıysanız, daha doğrusu Selim kişilikli biri, Toygar kişilikli biri arasında kaldıysanız ikisini de seçmeyin. Benim için Selim mi Toygar mı yarışmasında bir kazanan yok, iki tane kaybeden var. Evet, bu haftaki e, videoda bu şekildeydi. Yani Selim versus Toygar istediniz. Ben de kendi çapımda, hani yani kendi düşüncelerimle, kendi fikirlerimle onu yorumladım. Benim için net Selim okey bir karakter çünkü iyi gibi görünüyor, tatlı gibi görünüyor ama aslında içinde o yarat, yani dışarıdan gösterdiği şey yok. Aynı şekilde başka kızlara olan ilgisi ya da başka kızların ona ilgisinin Selim'in hareketlerini değiştirmesi hoş değil. Toygar'sa evet Ayşegül'e çok iyi, Ayşegül'e harika, Ayşegül'e on numara davranıyor ama Ayşegül onu reddettiğinde bu reddi kabul etmemesi çok büyük bir sıkıntı. Genelde biliyorsunuz bu bir tür saplantılı, sapıklık, manyak hareketler buradan başlıyor. Şimdi biz bunu bu arada şu an bir, önemli bir şey değineceğim. Burada biraz ciddileşeceğim. Ee, normalde hani biz bunu dizi olduğumuz için, işte dizi olduğu için, ben çocuk dizisi olduğu için Toygar'ın bu tür hayırı kabul etmeme olayını şaka olarak algılayabiliyoruz, şey olarak algılayabiliyoruz ama gerçek hayatta kızlar sizin reddettiğiniz biri mütemadiyen devamlı olarak size ilgisini göstermeye devam ediyorsa ve hani siz reddetmenize rağmen burnunuzun dibinde bitiyorsa bu sağlıklı bir hareket değil. Aksiyon alın. Söyleyebileceğiniz biri varsa birisine söyleyin çünkü bu çok tehlikeli bir hareket. Bunu da bütün erkekleri zan altında bırakmaya vesaire çalışmıyorum. Eğer bir probleminiz yoksa, eğer o kadına zarar vermiyorsanız zaten zan altında kalmazsınız benim söylediğim şeyden ama yani hayırdan anlamamak gerçekten çok büyük bir tehlike, çok büyük bir sıkıntı. Çünkü yani manyağa dönüşebilir. Manyak olma ihtimali yüksek. Onun için dikkat edin. Hayırdan anlayan erkeklerle olun arkadaşlar. Aynı şekilde Selim gibi sinsilerden de uzak durun. Bu, bu önemli bir noktaydı. Ee, hayırdan anlayan erkek çok önemli bir. Onun dışında bu haftaki video bu şekildeydi. Selim mi Toygar mı? İkisi de değil arkadaşlar benim için ama yorumlarda sizin kendi fikrinizi, Selimci misiniz, Toygarcı mısınız ya da benim gibi ikisi de değil misiniz ya da İkisi birden misiniz? <laughs> Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Onun dışında dediğim gibi kendi video fikirleriniz varsa da aşağıya bırakabilirsiniz. Kanalın konseptine vesaire cartı curtu uyuyorsa onlardan da bir video çıkartmaya çalışırım. Onlardan da içerik çıkartmaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda beni sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz mutlu olurum. E, abone olmak konusunda ne düşündüğümü zaten biliyorsunuz ama diyelim ki bilmiyorsunuz, diyelim ki unuttunuz, diyelim ki biliyorsunuz ama yeniden duymak istiyorsunuz. O halde sizlere elbette ki abone olun ama kendi yanınıza ananızı, babanızı, karınızı, kocanızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu, kardeşinizi, kardeşinizi de abone ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu haftaki videomuz bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.